Selam coniler, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin canım.
Hoş bulduk Johnny.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün eee, konuk oyuncumuz var. Daha doğrusu serinin başında vardı. Sonunda gitti, yeniden geldi ama yeniden gidecek inşallah. Hadi bakalım.
Anıl Bey.
<laughs>
Hoş buldum.
Hoş geldin dedim mi ben sana?
Belki ben demek istedim.
Belki ben senin hoş geldiğini iletmedim sana. Belki hoş gelmedin.
Şimdi Johnny hemen Anıl'a ev yaptırmaya gidelim. Hatta sen git, ben tarlayı sulayayım. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir. En son Lewis ihtiyatla donunu istiyordu. Ben ne ara bayıldım oğlum.
Ha evet, o da. O muhabbet var. Don muhabbeti.
Marnie'yle iki kalp yapmamız lazım ama donunu alabilmek için. Odasında çünkü.
Marniye'de de iyi geçineceğiz inşallah. Bakalım.
Ben en son yani Hale'ye intikam yemini etmiştim.
Yani o intikam bozuldu gibi sanki.
Hayır.
<laughs>
Söz ağızdan bir kere çıktı.
Anıl hiç bizim e, bu yeni halini görmüş müydü çiftliğin?
Yok.
En son ayrıldım. Ayrıldığımdan beri de bir daha şeye girmemiştim. O yüzden
Oy Anıl, bir gör bakayım sen bir çiftliği gör.
Ee?
Anıl'ın evinin yerinde biraz yerler esiyor ama. Yerler esiyor.
Ben senin evini taşıyacağım, dur.
Şimdi sen bir Anıl'ın evi, aynen onu bir yap.
Bir Anıl'ın evini bir yapayım da. Anla bir tomruk baraka yapayım ya.
Şöyle, şöyle en ucuzu.
Hayır, ahşap, ahşap yapayım. Ahşap güzel gözüküyor.
<laughs> Aha. Nereye yaptın?
umarım bir önceki gibi hatalar olmaz.
Umarım dostum.
Sandık niye açamıyordum o zaman?
Şimdi senin evini taşıyacağım. Evini nereye taşıyayım? Bana yön göster.
Johnny, bence evimi Anıl'ın eski evinin olduğu yer nasıl?
Anıl eski evi neredeydi? Ben hatırlamıyorum ki.
Hemen bak bizim e, bu çiftliğin, ya daha doğrusu tarlanın altında. Aa, sen yine Anıl'ın evini buraya yapmışsın.
Şuradaki meşaleleri çeksen. Şu ortadaki meşale yok.
Şunu, şunu
Diğer meşale.
da çektim.
Siz bir şimdi şöyle durun. O ev zaten geçici.
Heh.
Tamam Anıl, girebilirsin dostum.
Dur bakalım.
Başkan Lewis. Mor donumu getir diyor.
Hala sunucunun gözükmemesi normal mi?
Yenilesene orayı yani.
Yani bir yenile, çık gir at gerekiyorsa hemen serisinden.
Çık geri atayım.
Bir infaz et gerekiyorsa bilgisayar.
Deminden beri yeniliyorum olmadı.
Ya da şey, Shift Up'tan katılabilirsin. Öyle imkanlarımız mevcut.
O her zaman olmuyor. Hatta neredeyse hiçbir zaman olmuyor.
Denesin. Denemekten zarar gelmez.
Abigail.
Tarlamızı sulayalım. O donunu neredeydi bunun donu Johnny?
Bu video biraz Marnie'nin odasında.
Bu video normal çektiklerimizden biraz gece kaldığı için ben esneyip duruyorum.
Evet. Biraz geç saatte çekiyoruz.
Oyunumuz da biraz chill olduğu için her an uyuyabilirim.
<laughs> Videoda uyuyabiliriz evet.
Sunucu hala gözükmüyor.
Hayda.
Emine'nin rüyasına giriyorum bir dakika ama şu an
<laughs> Biz acaba banladık mı ya Anıl'ı?
da yok. Anıl varlığı yok. Nasıl banlayayım?
Davet kodu falan var mı? Bari öyle gireyim.
Ha, davet kodunu versene chatte.
Yok yok. <laughs> O nasıl? Öyle bir şey mi var?
He, sohbette yazıyordur. Yazmıyorsan da ben vereceğim.
Ee, nerede yazıyor ki?
Emily şu an miyavlıyor. Sohbette. Anıl davet kodu veriyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
F G K
Bekle. F G K. K evet.
V iki B
Bunlar büyük mü? Normal mi?
büyük.
Tamam. Ben küçük yazdım da düzeltirim onu. Bu kadar mı?
Yok. J X altı
Tamam.
U ve Q.
Q.
Johnny sen bu davet kodunu verdin ya şimdi.
Ha.
Ee, abonelerden gelen olur mu acaba?
Yo, o hep değişiyor.
Tüh be.
Ev yokken nasıl gelsin?
<laughs> Bir dedim acaba bir sürpriz olur mu bize?
Chat açık kaldı. Emily ile beraber chat'e bakıyorum şu an.
<laughs> Ne oldu Anıl Johnny'si?
Emily beni dünyasından banladılar.
Gelebildin mi?
Yazdım ya onu büyük yazıyorum. Bu Q.
Emily bana aşık mı ben anlamadım ki şimdi.
Niye Johnny ne dedi ki Emily?
Rüyasında beni gördü.
Bak Emily bebek.
Diyor ki Samet seninle ilgili özel olan bir şeyler var Samet dedi sonra. Kaderlerimiz birleşecek diyor şimdi de.
<laughs> Sanki sana yürüyor gibi bir tık.
Lan Alex bunların evinde oturuyor ha, atletle oturuyor bir de. Sence profesyonel olabilecek miyim? Ben dedim ki hayır, büyük olasılıkla başarısız olup tezgahtar falan olacaksın dedim.
<laughs> Niye öyle dedin? Kalbini kırıyor.
Bu delilik, yetenekli ve ünlü olduğum için beni kıskanıyorsun. Ha, sapanı getirsene şunun kafasına sık.
<laughs>
Benden uzak dur diyor şimdi de.
Benim oyuna bir şeyler oldu bak. Daha oyun şeye girmeden daha kötü şeyler olmaya başladı.
Alex abi böcek eti hediye diyeyim mi?
Girmiyorum.
Evet. Bu arada
Anıl gelemiyor.
Acaba Q değil de P falan mı acaba?
bakır kazmamı aldım ben.
Ama şimdi davet koduna bok atıyor.
Dondurmacı açılmış da çalışan yok.
Alex çalışıyor orada normalde.
Ne yapıyor şu an? Sürtüyor mu dışarıda?
Alex'in evinde oturuyorlar yan yana.
Ay şerefsiz.
Profesyonel olabilecek miyim dedi, ben de hayır dedim. Şimdi de benden uzak dur diyor bana.
Aha aha gidiyor bak, gidiyor bak Alex. Bu ne la, atlet giymiş bu. Diyor ki sen <laughs> ne yapıyorsun be oğlum dedi bana.
He. Öyle mi dedi?
<laughs> Hayır la, dedi ki sence profesyonel olabilecek miyim? Aynı soruyu sordu.
Hayır, hayır desene sen de.
Hayır dedim. <laughs>
Abi gerçekler acıdır. Abi büyücünün yine saç rengi değişmiş.
Nasıl la bu, her şey değişiyor mu?
Kırmızı olmuş. Allah'ım ya.
Ha, çarşambalar kapalı, müthiş. Yarın Jas bebeğin doğum günü var.
O sırada Anıl. Anıl doğamadı. Anıl küçük doğan.
Doğama.
Anıl dostum nerelerdesin?
Anıl koş.
Şu an I P adresi olarak giriyorum aynı şeyi ama
Anıl koş bilgisayarı kapat aç.
yine olmaz ki öyle.
Sen koş kapat aç, olur öyle.
Ah lan, Anıl'a ev yaptırdık, adam yine yok.
Kaderinle oynayamamak var belki.
Hı hı. Ben bir yenileyip de geleyim.
Şu eski kazmayı koyuyorum.
Böcek etini nereye koyayım?
Şöyle böcek etini bence şey koy. Ben de onu şey yapıyordum nereye koyalım diye. Bence en sona. Mor chest'te bence. Hayvan eşyaları falan olsun burada. Böcek eti koy.
Marnie yerinde mi ben bir bakayım.
Bakayım Marnie ile kaç kalbim var benim? Senin var mı kalbin yeterince? Marnie hiç kalbim yok.
Marnie ile benim benim de yok.
Beni gram sevmiyormuş ya.
Benim kimlerle kalbim en çok? Shane'le üç, Haley'le üç, Emily'yle üç, Abigail'la bir. Bu iyi bir şey. Bir amatist vereyim.
Abi gale.
Bir amatist vereyim bir. Kapandı mı bura? Kapanmış. Aptal Marnie. Pardon. Ben en son ne yaptığımı da hatırlamıyorum ki. Bir ağaç maaç keseyim bari. En son tarla yaptık.
Ben de ben de. Şu an sadece tarlayı suladım.
Tarlayı gübreledik. Bitti.
Gün bitti. Ben anlamadım bugün. Nasıl geçti böyle?
Hepsi Anıl'ın suçu.
Çünkü ben ağaç keseceğim. Enerji benim full. Bari şu.
Bu ne boş bir gün lan.
Harip Johnny ya. O değil, Anıl da gelemedi.
Anıl'ın hayata dönemeyişi.
<laughs> Bari ağaç keselim. Gün boşa gitmesin. Johnny.
Kaderinde dönememek varsa bir şey yapamayız.
Aynen öyle. Biz elimizden geleni yaptık. Ev yaptık. Güzelinden. Daha ne yapalım?
Abi evinin camından bakınca Anıl'ın ev camıyla karşı karşıya geleceğiz.
<laughs> Şimdi ben bu bakır kazmayla büyük taşları kırabiliyor muyum artık?
Evet.
Hah, bunları yok, hala kıramıyorum. Güçlü değil diyor.
Bazılarını kırabiliyor.
Bizim çiftliktekileri denedim de hani şu büyük var ya, dört blokluk galiba.
Hı hı.
Onları hala kıramıyorum. Tüh, madene gidelim. O zaman olmadı. Ama gün bitti.
Anıl olsa şimdi bize bir neydi o şeyin adı?
Sağ atıştırmalı.
Heh, saha atıştırmalı.
<laughs> O nefes sesi kimden geliyor?
Anıl'dan.
<laughs> Anıl arkadaşım biraz sinirlenmiş gibisin.
Yo, nefes alamıyor.
Dikkatle dinlerseniz Anıl'ın nefes aldığını duyabilirsiniz.
Dikkatli dinlemeye de gerek yok ki birazdan bizi de çekecek içine.
<laughs>
Bu nasıl tarla lan? Hala girmeye çalışıyor.
Ah lan Anıl.
Dikkatli dinlerseniz Anıl'ın lobisinin sesini duyabilirsiniz.
<laughs> Evet. Aa Johnny şey, dışarıda ateş böcekleri var galiba. Işık saçıyorlar.
Şuraya mama koyayım da.
Bu tarlanın belli yerlerine ışık dizek de gece karanlık olmaz.
Belli yerlerinde var zaten.
Yohan'ı mesela.
Ha şuradakiler çalmış. Ya buralar niye yok? Yatmayı unutma da bayılmayak. Bayıla bayıla para bitecek.
Harbi ya. Dur ben hatta yatayım.
Kaç kere ba- bayıldınız ki siz orada?
Bilmiyorum ki biz bayılıp duruyoruz.
Biz artık işkolik olduğumuz için bayılıyoruz sürekli.
Yarın güzel güneşli.
Oy.
Yazın en kötü özelliği zaten.
Şunu ben de hemen envanterimi boşaltayım, yatacağım. Şunu da koy.
Abi.
Anıl bir şeyler yazıyor.
Şunu da koy.
Ne?
Ulan ben de diyorum niye giremiyorum, dur. Sorunu çözdüm ama bakalım olacak mı?
Hadi Anıl, bir sonraki güne uyanmanı bekliyoruz. Hadi bakalım.
Sonraki güne gelemeyebilirim. P deneyelim.
Yakışmalı.
P miydi sonra Q mu?
Ben ne bileyim Anıl.
Anıl bizim aklımız defter mi?
Sonra Q'ymuş.
Aha dur. Aa, çıktı sonunda.
<laughs>
Sonraki günün ortalarına artık. Yeni çiftçi.
Nasıl ortalarına oğlum?
<laughs>
Bilmem.
Ben bir annemden çay isteğinde bulunayım. Bir prodüksiyon bize bir çay getirsin.
Çok korktum.
Aha Anıl geldi. Giriş yaptı.
Geldim. Evet.
Neredesin Johnny?
Karakter açıyor.
Şey karakter oluşturma.
Ha, tamam. Oluştur Johnny sen karakterini.
Favori nesne ne olsun?
Sidik torbası.
<laughs>
Abi ben balıkçılığa gidiyorum.
Tamam Johnny. Ben de tarlayı suladıktan sonra
Bu mevsimin balıklarıyla uğraşmak lazım.
Sağ atıştırmalı.
madene gideyim.
<laughs>
Uy, saha atıştırmalı reis.
Böcek eti nerede oğlum?
Atıştırmalı oldu.
En sol chest'tedir mor.
Pardon. Bu ne lan?
Yok o kadar büyük yazamıyorum.
Karınca. Öğün olarak sunulan aç kalan kalani ka- koloniymiş oğlum.
Ee,
Ben niye kalani diye okuyorum?
Kalani.
Kozalak yazayım bari. Saç. Güzel bir saç böyle.
Anıl var ya, biz tarlaya neler neler ektik. Kayısından tut biberine kadar böyle, bundan sonra buğday muğday.
Abi
Heh.
ben senin ve kendi videolarıma bakıyorum. Biz mesela normalde K diyoruz orada. Ama hem Çorum'da yaşadığımız için İç Anadolu, hem de niye öyle oluyor bilmiyorum ama K desek bile G olarak çıkıyor ses. Niye bilmiyorum.
K harfleri mi?
Evet.
Geldim. <laughs> Sonunda.
Şöyle o sanırım bize şey, konuşma ağzımızdan kaynaklı bir takım durumlar.
Bizim yine anlaşılır.
Yaban havucu tohumu.
Buradakiler gibi konuşsak hiç kimse anlamaz.
<laughs> Evet.
La gobeller ne yapıyorsunuz la? Bu kim oğlum? Maru'ymuş lan.
Ya kişilerle konuşma görev var yine. Ayıcık kim?
Aha Anıl aynısını yapmış geçenki karakterin Allah.
Geldim. Evet.
<laughs>
Ezberlemiş miydin Anıl tipini?
Yo sadece saçı renk saçı rengi falan farklıydı.
N P C.
<laughs> Aynısını yapmış ya.
Peki sandıklar nerede?
Johnny bak üstte sandıklarımız. Şeylerin, ocakların üstünde bak, gel şu tarafta. Bak şu tarafta üstte.
Üstünde.
Sandık gözünün önünde nerede sandık diye.
Ha. Ay açabiliyorum iyi. Bu kadar iyi topladı niye üretmediniz?
Nasıl Johnny? Tarlada bir gelişme var mı?
Güzelmiş.
Çiftlikte.
Nautilus fosili buldum. Bir gelişme yok diye senin kafanı bir kırayım.
<laughs> Bir gelişme var mı? Johnny.
Var var. Bunlar ne oldu hakkında bir fikrim yok ama var.
Johnny valla fasulye, masulye her şeyi ektik ya. Yeni yeni olan.
Ya Anıl ne bilsin fasulyeyi. Hiç görmemiş ki. Değil mi Anıl?
Oo, Anıl keşke yardım etse bana.
Kediye su verdim.
A- Anıl'a iş kitlemeye çalışıyor.
<laughs>
Bu ne giymiş lan?
Lan, a- yolu suslu adam ikidir. Siz yükselttiniz mi? E, yükseltmişsiniz siz.
Johnny şey bende şey var.
Hı?
Bakır sulama kabı. Bu üç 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 blok sulayabiliyor şöyle. Ama şu, şu fidanlar yüzünden ortalarını suluyoruz mu göremiyorum.
Ben sağ atıştırmalıklarını alıp onlardan üreteceğim.
Johnny ha sen onları bir üret lazım bana.
Hmm. Beş tane var zaten.
Ben onlara bir hüpleteceğim şimdi.
Sağ atıştırmalığı açık değil bende.
Bunlar değişmiş.
Ah lan.
Hayda.
Biraz şey yapayım.
Daha o kadar eremedi.
Evet. Bu arada bende yaban avucu tohumu var. Nereye ekeyim?
Ekemezsin ki.
Aa, yer yok Johnny tarlada. Daha tohum chest'ine koyan al.
Yani ekemezsin.
Bak şurada tohum chest'i var.
Ekemezsin zaten. Zaten ekemezsin. Mevsimi geçti.
He çünkü aynen mevsimi değil.
Olsun, mevsimi gelince ekilir o.
Bir yıl sonra
<laughs>
<laughs>
Anıl hiçbir zaman göremeyeceği bir mevsim.
Bunların hepsini suladın mı?
Aa, sağda gerekli balıktan var.
Johnny bir şu şey e, buğdaylar kaldı şu içerideki. Onları da sulayayım.
Sağda Mersin balığı var, onu tutmam lazım.
Bunlar buradayım ya.
Mersin balığı yok, Adana balığı. <laughs>
<laughs> Johnny bugün de esprilisin maşallah maşallah.
Değil mi?
Bari bir şeyler neyim toplayayım, üretemiyorum.
Eşşoğlu eşek esprileri.
Anıl Johnny'si ben şimdi madene gidiyorum.
Anıl Johnny'si ne lan?
İşte Anıl Johnny'si.
İyi yani.
Koni.
Anıl Konisi daha doğru.
Anıl silindiri.
<laughs> Johnny Money ben bir e, madene kaç.
Abi şimdi ufak bir geometri bilgisi. Koni şu üstü üçgen gibi olandı değil mi? Bak nasıl biliyor.
Aynen.
Nasıl biliyor?
Aynen biliyorsun. Biliyorum bu iş.
Ben yapıyorum.
Kazım kozalaklar falan hiçbiri çıkmıyor. Ne, ne oluyor lan?
Fazla bilmedi, fazla bilinmeyen bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yol silindirinin ismi aslında önündeki şeyin silindir şeklinde olmasından geliyor.
Harbi mi?
Vallahi.
<laughs>
Ha, peki onun önünde üçgen olsa ismi yol konisi mi olur?
Bilmem. Yol konisi.
<laughs>
Güzel olurmuş aslında.
Siz buradaki ağaçları sömürdünüz mü?
Lan mikrofona yumruk attım yanlışlıkla. Sesi gelmiştir size belki.
Yok gelmedi sana.
Geldi.
Bana gelmedi.
Benim geldi. Allah. Kozalak toplayamıyorum.
Allah'ım gelmedi diyor. Sen kesin yanlışlık. Anıl eskiden sandık açamıyordu, şimdi kozalak toplayamıyor.
Neyi topluyor?
Kozalakları kırıyorum, hiçbir şey çıkmıyor.
Tabi çıkmaz oğlum. Biz seni yerdeki ağaç tohumlarını kır diye mi getirdik Anıl?
Bağ atıştırmadan ne mi yapacağım size de işte.
Ağaç kesersen ondan da çıkıyor yani. Sen niye yerdeki olmakta ağacı kesiyorsun?
Sallarsam da çıkıyor. Niye keseyim ki?
Kes.
Sallayınca da çıkıyor.
Kes.
Aa buldum. Çam kazıda.
Johnny mesela ben madenin elli beşinci aşamasındayım. Burada bakır çıkma olasılığı var mı?
Var. Düşük ama.
Tamam, bir kazalım.
Orada daha çok demir çıkıyor.
Belki ilerleyen aşamalarında gelir.
Ben şu balıklara bir bakayım ya.
Sen halk evi için tutuyorsun değil mi?
Abigail yanıma gelmiş. Diyor ki kılıç kullanmasını bilseydim şimdi daha gölün oradaki mağaraları keşfediyor olurdum.
Abigail bebeğim. O da biraz maceracı ya Abigail.
Elimdeki kılıcı vereyim mi?
<laughs> Johnny ver kılıcı geçsin. Ya da bizim dandik kılıç vardı ya. Onu vereceğiz.
Onu ben çöpe attım.
Hediye etsek acaba beğenir mi kılıç? Ya da gerçi edebiliyoruz.
Edilmez. Penny burada, Anıl'ınki burada.
Penny.
Penny'nin kafasına taş atayım mı?
Şimdi Penny deyince aklıma Pennywise geliyor.
Prodüksiyon ekibiyle iletişim
Johnny çay var mıymış?
varmış. Şöyle bir tane daha yığın tamamladım.
Güzel.
Ne ödül alacağım bak.
Mersin balığı mı?
Bir tane süslü yapay yem verildi. Allah razı olsun, vermeseniz biz ne yapardık? Kasa açıldı.
Harbi.
Yok lan kasa değil. O ne lan? Ben de götümden sıkıyorum bir şeyler işte. Bu ne? Mutfak yığını diyor. Oğlum bunlar zor. Yemek mi bunlar? Boya yığını. Arkadaşlık veriyor. Burada kişiler var abi.
Ne ya?
Onların istediği ürünleri getiriyoruz. Onlarla arkadaşlığımız artıyormuş.
İyiymiş.
Ya bunlar ne? Ben hayatımda duymadım bunları. Mesela gaz için şey istiyor. Akçaağaç pekmezi, eğrelti otu, yer mantarı, haşhaş, dilim maki, sahanda yumurta istiyor.
Hı hı.
Ee, Emily için kırmızı mantar, deniz kestanesi, ayçiçeği, ördek tüyü, gök zümrütü, kırmızı lahana. Bu biraz daha kolay gibi.
Evet.
Demetrius için mor mantar, Nautilus kabuğu, kefal, donuk jeot. Bu da basit. Büyücü için meşale çinisi, şarap, tavşan ayağı, nar.
Nar mı?
Aha, Marnie için on buğday, on saman, üç elma. Marnie at mı acaba?
<laughs> Harbi lan.
Junimolar buradayken zırh kılıç saplayıp öldürebiliyor mu onları acaba?
<laughs>
Şuraya koysan anne.
Hayal et bir get.
Bugün Jas'ın doğum günüydü değil mi lan?
Evet evet, küçük veledin doğum günü.
O gidiyor evine şu anda. Ne veri? Balık vereceğim ona.
Johnny yolda ver bakayım, belki beğenir.
Balık.
Ya da ne vereyim lan? Verecek bir şey yok ki. Envanter full balık. La çocuk yok. Lan kitap gitti.
<laughs> Çocuk ne sever ki ya? Çocuklar.
Artık çok geç.
Ah lan. Johnny, çocuğa da hediye vermeyek ya. Velet zaten.
Anıl bana jumpscare attı lan.
Çünkü dediğin gibi bak bu katmanlarda çok demir çıktı ama bakır çıkmadı.
Bunlar toplasana.
Oo, renkli kabuğu.
Pisi balığı. Pisi balığı aslında ismini bilgisayardan almıştır.
Yerden altın cevheri buldum.
Büyük deniz yarı tuttum abi. Çerçevesi mor. Büyük ihtimalle pahalı bir şey.
Pahalıdır o zaman mor çerçeveli.
Tekrar altın cevheri.
Biraz fazla sıcakmış abi.
Fazla mı sıcakmış?
Evet, biraz daha içersem büyük ihtimalle eriyeceğim.
<laughs> Madenin altmışıncı katmanına kadar geldim. Senin dediğine göre yüz yirmi falansa daha yarısı var. Ne bir altmışta?
En son,
Kılıç verdi.
en son geçen videoların birinde Dead Space çekerim yarın diyordum. Allah iki gün oldu. Ne yarını kaldı ne bir günü kaldı.
Evet, ne oldu Dead Space'in işine?
Şöyle dün seni bekliyordum. Stardew çekerek diye gelmedim. Ben de mal gibi gittim yattım uyudum.
<laughs>
Öyle geç oldu. Bugün de Stardew çekiyoruz işte. Dead Space'in A J'si yok gibi.
Şimdi ben bir kristal hançer buldum. Etrafa savurmuyor da sadece önüne vurabiliyor.
Ha, çakı gibi.
He, dandik bir şey ya.
Bu arada kanalın bitki örtüsü Stardew oldu benim.
<laughs> Evet. Çünkü başka bir şey içerik çekmiyorsun.
Kanalın adını Stardew Valley Hüsamettin yapacağım.
<laughs>
Renkli kabuğu satayım mı kalsın mı?
Saat.
Altın cevheri neyim de var, onu da şey yapalım.
Ben halk evine gireceğim bir dursansa.
Geldim. Gir gir, daha zaman var. Şöyle, şöyle şunu koy.
Baygınlık geçirme ihtimalim var ama.
Tarım bana bıraksanıza biraz hızlı seviye atlarım. Onu şey yaparsam belki.
Tamam canım. Şu eşyaları yeme.
Sen tarımla toplayabilecek kadar yaşayamayacaksın ki.
Yok, sulamayı diyorum.
Korkak balık ne oğlum? Bunlar da yok. Bu da yok.
Gök zümrütü, mineral.
Bunların hiçbiri çıkmamış ki.
Burada kedi var.
Ben, ben söverim bu oyunu.
Ne oldu canım?
Benim vallahi hiçbir balığı tutmamış.
<laughs>
Ben erkenden yatayım.
Ben biraz yengeç çömleği alacağım biliyorsun. Veya kendim de yapabilirim.
Ne oldu?
Yengeç çömleği ya satın alacağım ya da yapacağım. Yengeç lazım.
Balık tutmuyor mu? Sadece yengeç mi?
O balık tutmuyor. Abi suya koyuyorsun, içine bir yem atıyorsun. Ya yengeç tutuyor ya da taş maş tutuyor.
Bir saatiniz kaldı yatmak için.
Ben geliyorum.
Şimdi hemen ben bir e, hava durumuna bakayım. Yarınki hava durumu. Güneşli bir gün. Oo, bir turuncu balık. Yaz mevsiminde tutuluyormuş.
Tamamdır. Ben bayağı bir şey sattım Johnny. Johnny yat çabuk.
Yattım.
Yarım saatiniz var.
Yarım saatte olarak saymasın. on dakika olarak sayıyor, birden ışınlanacak.
Evet. Hele son vakitler çok hızlı geçiyor. Uy, beş bin. Çok iyi geldi.
Şu hıyar kaç paraymış bakayım.
Zaten şey bir tarla büyüyene kadar.
O hıyar abi o hıyar üç tane getirmişim. Tanesi altı yüz yirmi beşmiş. Evet, para ediyormuş.
Nereden buldun o hıyarı sen?
Suda. <laughs>
<laughs> Balık gibi mi tutuluyor?
Hmm.
İyiymiş ama parası.
Ha, bir tane daha sandık getirdim. Onu da koyuyorum. Balık tuttum yerine oradaki sandığı kırıp getirdim.
<laughs>
Merhaba, şapka satıyorum, tamam mı dürtük? Şu eski eve gel dürtük, paracık getir.
Şapka faresi.
Anıl'ın ahbabı ya. Şimdi ben bir bakayım. Yengeç çömleği ne istiyormuş eğer yapacaksam. Şöyle bir tane demir külçemiz var mı bu arada?
Demir külçesi. Ben chest'e demir de koydum. Yoksa bile yaparız. Ama bu bölümün bir sonuna gelmek lazım gibi.
Evet evet onu unuttuk ya. Evet Johnny'ler.
<laughs>
Anıl sen de gel Johnny.
Gel.
Ama gel Johnny. Hemen bir dahaki bölümde devam edersin.
Heh.
Bu bölümün burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.